Oo, kahve kokusu. Evet, nihayet geldim Salvador'a, hostelime yerleştim. Sabah sıcak sıcak kahvaltımı yapıyorum. Dün akşam geldim. Ortalık toz dumandı otobüs garında. O yüzden video falan çekemedim. Yorgundum. Hemen oradan taksi vardı. Otobüs garındaki taksiyle atladım geldim buraya. İşte gelir gelmez de zaten e, vurdum kafayı yattım. Gece geç vakitlere bayağı bir otobüs gecikti yollarda. İşte geldim sonunda. Kahvaltıyı özlemişim, Bahia kahvaltısını. Gerçi Paraty'deki kahvaltılar daha güzeldi de. Şimdilik burada idare eder ya. Şöyle bir üzerimdeki şu yorgunluğu, yol yorgunluğunu bir atayım. Ama bir yandan da iyi oldu. Bayağı bir geze geze geldik de o Rio'da üşütmeseydim daha zevkli geçerdi yolculuk da. İlk gün üşütmem kötü oldu. Neyse, hayırlısıyla tek parça geldik buralara. Ona da şükür. Şimdi böyle kahvaltımı yapayım da sonradan görüşürüz. Hadi bakalım. Bir de çekeyim. Böyleyiz buralarda. Kahvaltı da şöyle yapılıyor mutfak. Hadi bakalım. Evet, Salvador'a geldim.
Prefeito fez a promessa que publicaria
Pelourinho benim meşhur yerime. Aynı hostelime geldim gene.
o pessoal da guarda, publicou, mas vai ficar igual o pessoal da saúde, igual o pessoal da
Anlaştım, o hostelin sahibi zaten bana dedi gel sana, o arkadaşım da gel sana güzel bir fiyat yapayım dedi. Onun da paraya, toplu paraya ihtiyacı vardı. Verdim ona bir aylık.
Eles não quiseram alistar em português, então é mais uma enrolação.
Bir ay buradayım. Onu da işini gördü. Benim de iyi bir ucuza, bayağı bir ucuza bir anlaştık.
Enrolou os servidores aqui da guarda, enrola os servidores da S S, enrola da SEMAN, enrola
Ben de işimi gördüm. Bu, bir ay burada kalacağım, bakalım sonra ne olacak. Dediğim gibi bu arada Paraty'den de haber bekliyorum o hostelin kadın sahibinden.
A prefeitura só pode guardar pontos. E o que nos deixa triste é ver no dia da eleição, pessoas que muito criticavam a gestão estavam lá fazendo campanha para os vereadores da gestão, tem candidato pelo lado da gestão
Şimdi burada bir ara seçimler vardı ya. Yerel seçimler. E, Brezilya çapında. Seçimler e, pazar günü oldu. Şimdi kazanan adam, burası belediyenin şeyi. Kazanan adam burada işte elemanlara, çalışanlara neler yapacağını anlatıyor.
e é, faz todo aquele, todo aquele trabalho que a gestão municipal pede e termina nesse resultado.
Bu şekilde.
Cerca de setenta e oito por cento ou mais de votos do lado do prefeito, que nós consideramos o prefeito caloteiro.
Şu adam kazandı.
Porque alguém aqui tomou calote do prefeito? Levanta a mão aí quem está no calote. Todo mundo que tomou calote. Eu não vou negar, estava com saudade de falar na Assembleia, para me estender um pouco, mas nem tanto.
Anlatıyor işte, biz söz verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz falan fıstık.
E
Eh, hoşuma ben bura, buraları biliyorsunuz da buralar benim mekanım Salvador.
como já agradeci a vocês que puderam estar conosco e fiz esse desabafo aí dos colegas que infelizmente se colocam do lado da gestão que dá um calote nele, né?
Ama Paraty'yi de çok sevdim. Paraty'yi de çok sevdim. Orada yani cebimde duruyor artı olarak. Baktım burada bir şey ol, aradığımı bulamam.
Ontem mesmo tinha uma colega que ela é figurinha marcada.
Dönerim Paraty'ye. Ee,
Ela batendo foto com A C M Neto, postando em rede social, era uma das maiores críticas no grupo da G P B.
uzatmayı düşünüyorum. Dediğim gibi üç ay daha uzatmayı düşünüyorum. Toplamda en az burada bir altı ay.
Era uma das maiores críticas.
Ha, hiçbir şey yapamazsam o bu planım, uzatma planım. Eğer zaten bir yer alırsam o hani bayağı bir kalırım. Ama hiçbir şey olmazsa en az bir üç ay daha, toplamda altı ay uzatmayı düşünüyorum. Sebebi de şu şekilde, onu da bir açıklık getireyim. Yani şu anda benim normalde Kasım'ın sonunda dönüş biletim de üç ay oluyor. Kasım'ın sonuna doğru. Yani Kasım'da da yine şey var mesela. Türkiye'de de, Avrupa'da da, Fransa'da da kar, kış, kıyamet. Yani gitsem orada da bir, bir, yine bir ortam yok. Ama bir üç ay daha uzatırsam Kasım, Aralık, Ocak, Kasım'ı da saymaya, Aralık, Ocak, Şubat. Yani Mart'a yaklaşıyoruz. O da ne oluyor? Bahar gelmiş oluyor. Hem orada da Fransa'da bir ay kalırım. Ondan sonra giderim Türkiye'de, yine yazı Türkiye'de geçiririm. Ee, bu şekilde. E ondan sonra yani dediğim gibi bir ayağım Fransa'da, bir ayağım Türkiye'de, bir ayağım da şeyde. Nedir adı? Brezilya'da, buralarda. Ama bu B planı. A planı olursa ki ona uğraşıyorum. Yani bir yer alayım, kendim işleteyim falan filan. Onu yaparsam zaten ne kadar kalacağım belli olmaz. O oradaki yorgunluğuma, durumuma göre, yaptığım işe göre değişecek. Ama yine de her halükarda yer alıp işletsem dahi hostel falan, yine de ben Fransa ve Türkiye'ye gidip geleceğim yani. O, o zaten o kesin bir şey. Böyle. Şimdi geldik yine eski mekanımıza, aynı yerimize. Bayağı bir yorucu geçti yolculuk. Üç gün yolcu, otobüs yolculuğu geçti. Tam üç gün. Yani aslında o Brezilya şey var. Rio'da bir gece uykusuz kaldım ya, o soğukta üşüttüm o garda. Onu onu saymasak sonraki o iki, üç, iki ve üçüncü günler çok güzel geçti. Hani hafif ucuz atlattım o soğuk algınlığını, üşütmeyi, uykusuzluğu. Hemen toparlama, toparladım kendimi bu sefer. Bu iyi oldu. Bu bayağı iyi oldu. Neyse. Hadi bakalım. Daha sonra bol bol konuşacağız.
Evet, şu anda Salvador'un Pelourinho bölgesindeyim. Pelourinho'dayım daha doğrusu. Ben şimdi şeye gidiyorum, süpermarkete gidiyorum. Oradan bir kendime alışveriş yapacağım. Şunu şöyle açıklayayım size. Ee, aşağı yukarı burada bir ay kal- kalacağım diyorum. Çünkü e, e, o kadından da, Paraty'deki kadından da bu ay sonunda haber bekliyorum o hostel için. Şimdi şöyle bir durum var. Ben Paraty'de o nehir kıyısındaki hostelde kaldığım zamanlar akşamları akşamları şey yapıyordum kendime, Türk salatası, karnım acıkmasın diye. Burada da şimdi o şekilde yapacağım. Nasıl olsa burada bir ay falan kalacağım. Gideyim akşamları böyle çoğu yer kapalı olduğu için restoranlar bir de hem pahalı oluyor hem şey oluyor, e, kalitesiz oluyor. O yüzden ben de akşamları kendime Türk salatası yaparım. O Türk salatası ile yedim mi zaten sabaha kadar, kahvaltıya kadar kendim beni tutuyor. Şimdi şöyle diyeyim size. Türk kahvaltısında zaten belli, şey Türk kahvaltı diyorum ya. Türk salatasından belli. Domates alacağım, salatalık alacağım, e, soğan, sirke, e, zeytinyağı veya ayçiçek yağı. Ondan sonra biber, yeşil biber. Neyse gidince oraya şey yaparım. E, nedir adı? Markete gidince orada görüşürüz. Şöyle kendimi de çekeyim de. Öyle gidiyoruz işte. Buraları aşağı yukarı biliyorsunuz. Çok maceramız oldu buralarda sizlerle beraber. İyi de burada şimdi toplantı var, şey toplantısı. Belediye kazandı ya, belediye. Şöyle çekeyim. Belediye seçimleri oldu ya, kazananın şey yapıyorlar işte orada, kazanan kendini şey yapıyor. Projelerini anlatıyor. Hadi görüşürüz.
De sindicatos e movimentos sociais que perderam a eleição.
Evet, e, arabamızı aldık. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Markete geldim. Şöyle şuralardan gideyim de sakin yerlerden. Zaten bir elle arabaya sürüyorum. Bir elle de kamerayla. Alacaklarım belli. Size daha önce de dediğim gibi hazır müzik de yok, ne güzel konuşayım burada. Paraty'de kalıyor, hani nehir kıyısında bir hostelde kalıyordum ya. Sabah kahvaltısı açık büfeydi. Ha, akşam da diyordum oradan şey yapıyordum. Bazen sabah kahvaltısında öyle şey yapıyordum kendime, nedir adı? Kahvaltıyı yaptıktan sonra iki üç tane ekmek arası kendime şey yapıyordum. E, sandviç yapıyordum. Akşam yiyordum salatayla beraber. Şimdi şöyle salata olayı. E, akşam karnım acıkınca bir daha git, biliyorsun geceleri burada restoranlar hem pahalı hem şey oluyor ya. Gece fiyatı ayrı oluyor orada. E, gündüz çünkü açık büfe var, gidiyorsun ucuz ucuz bir sürü. Akşamları sadece alakart var.
Ondan sonra salata alıyordum. Güzel bir Türk salatası yapıyordum. Oh, o beni tutuyordu sabaha kadar.
É isso aí, você que vem de Açaí, aproveita as nossas ofertas e você parcela as suas compras em até dez vezes,
Sabahleyin de zaten açık büfe kahvaltı. E burada da öyle yapacağım. Madem bayağı bir kalacağım burada Salvador'da, Pelourinho'da.
e picanha de até dez vezes sem juros.
E, domates, salata,
Só no Cartão Açaí, o cartão que passa passa aqui e passa em qualquer lugar.
biber, sirke hepsini tek tek alacağım. Hadi bakalım. Önce domates olan yerlere bir gidelim de.
Temos mais ofertas. Cebola nacional três nove nove o quilo, aipim três sete nove o quilo, batata doce branco rosa cinco nove nove o quilo, laranja vermelha quatro nove nove o quilo, melão amarelo três nove nove o quilo, laranja lima festa seis nove nove o quilo, uma tangerina por pote seis e quarenta e nove o quilo, cenoura dois nove nove o quilo, chuchu quatro e noventa e nove o quilo, limão Tahiti seis nove nove o quilo, banana da prata cinco nove nove o quilo, mamão formosa dois nove nove e trinta inhame onze e noventa o quilo, beterraba três, beterraba quatro e trinta e nove o quilo, abobrinha italiana três e quarenta e nove o quilo, berinjela quatro nove nove o quilo.
Bu da geçti önüme ya kadın. Şuradan geçeyim. Allah. Burada şey çok pahalı ya. E nedir adı? Ee, bu neydi ya? Unuttuk ismini hep buralarda da. Olyo diyorlar da. Sarımsak, sarımsak. Kilosu otuz beş lira. Pahalı ya. otuz beş lira demiyorum. De, lira. Ben lira diyorum, siz anlayın. Real. Brezilya parası. otuzluk yumurta on beş doksan, on altı real. Bunları da alayım bir tane. Ha, sabahleyin zaten yumurta veriyor kahvaltıda. Gerek yok. E şimdi domates, aa, bayağı ucuzmuş lan burada. üç olmuş. üç lira.
Temos alho avermelhado trinta e cinco e noventa o quilo, cebola.
Alayım, bayağı alayım. Neyse ben kapatayım da alışveriş yapayım.
E você que gostaria também de guardar nas suas cartões de crédito, e realize agora mesmo a sua recarga no celular.
Domates indirime girmiş, şey yani promosyon olmuş, oferta yazıyor. üç yirmi altı. Paraçıdayken altı yedi liraydı.
É tudo simples, fácil e rápido.
Ben de alabildiğim kadar aldım.
Temos recargas a partir de quinze reais.
He.
Qualifique a sua Ligue na A J Operadores Direto no Shopping Rocha, Carrefour.
Aldım, bayağı bir aldım. iki kiloluk var en az. iki, iki buçuk, üç kilo var. Bak adam da o indirime girenleri anlatıyor mikrofonla. Bu şeyden de alayım, pimentadan. Bundan da alayım biraz. Da altı lira aşağı yukarı. Alayım iki tane de bundan alayım. Yani şimdi böyle ikide bir kesmek zorunda kalayım çünkü tek elle alamıyorum, şey yapamıyorum. Alınca gösteririm size toplu olarak, hadi. Mangalar da dört elli dokuz. Bundan da alayım bir kilo, bir iki kilo. Bu da fena değil. Muz biraz pahalı geldi bana. altı, altı lira, altı real kilosu. Ee, yani şey aldım. Benim araba nerede la? Arabayı kaybetmeyelim. Ha, arabayı oraya koyduk. Biber de aldım bayağı. Biber, acı biber. Neyse döneyim de. Ya şimdi böyle bir göster bir gösterme de zor oluyor ya. Neyse mangamızı biz alalım da. Şurada manga, bu mangalardan alayım. Bir kilo alayım.
Soğan da aldım. Soğanın da kilosu üç doksan dokuz, yani dört. Parası da biraz daha ucuzdu sanki ama. Yani bunlar hep altı ile çarpın. bir real altı lira olarak çarpın. O şekilde. Az bir şey aldım zaten. Zaten soğansız olmaz salata. Soğan da aldık. Domatesi bol bol aldım ki hem indirimdeydi, ucuzdu. Bayağı hem de tazeydi, yeniydi. E ben zaten benim kaldığım hostelin biliyorsunuz en çok sevdiğim şey manzarası, o okyanusa açılan manzarası bir. Bir de şey mutfağı iki. Bu iki şeyi artık mutfağını bol bol kullanacağım. Şimdi burası da aynı dediğim gibi daha önce de göstermiştim size e, Niterói'da. Her büyük marketin şeyinde o restoran var, kafe var. İçe, içebiliyorsunuz, oturup içebiliyorsunuz. Yiyebiliyorsunuz bir şeyler. Hadi bakalım.
Solicite um de nossos operadores direto ou nossa cafeteria.
Evet, alacaklarımı şimdilik bu kadar herhalde. Ee, şöyle size söyleyeyim. Domates bayağı aldım. Salatanın olmazsa olmazı. Yine salata, bunların salataları bayağı bir büyük oluyor. Bayağı ağır büyük oluyor. İki tane yetiyor bu. Şimdi ondan sonra manga aldım. Bir kiloya yakın. Fazla da bile. Acı biber. Kokusu var ya, acayip acı. Ee, soğan, sirke, üzüm sirkesi, zeytinyağı, mayonez, ekmek. Akşam bunları ben bir salata yapıyorum. Mayonez ekmek de doğru şey yaptığım zaman o da mayonez de kuvvet veriyor bana, bayağı bir güç veriyor. Öyle şekilde akşam böyle geçiriyorum Türk salatasıyla. İşimizi hallediyoruz. Hadi bakalım birazdan şeye, şeye gideyim ben de. Yani böyle hayatımızı sürdürüyoruz. Ben burası benim evim gibi şey oluyor. Yani Salvador ve artık bana kendi evim gibi hissettiriyor bana burası. Burası. Ee, aynen dediğim gibi alıyorum alışverişimi şimdi hostelde. E, akşam güzel böyle oranın mutfağı da güzel. Şeyleri de güzel. Güzel bir salata yapıyorum. Şuradan gideyim. Güzel bir salata yapıp akşamları öyle fazla mideyi yormadan güzel öyle gündüzleri de böyle bir açık büfe olan bir yere bul- bulacağım. Böyle bir A V M, oranın A V M'lerin içinde bayağı bir restoranlar oluyor açık büfe. Onu da bir keşfetmem lazım. Bakalım, hadi hayırlısı. Evet. Evet. Evet, alışverişimi de yaptım. Domates. Bunlar da biberle salata. Burada mangayla soğan. Şimdi bunları dolaba yerleştireceğim. Bunlar da ekmek. Bunlar da ayrıyetten dışarıda benim odada duracak. Şöyle dolaba. İşte dediğim gibi size buranın manzarasıyla mutfağı mükemmel. Çok hoşuma gidiyor. Tertemiz. İşte bu iki şey beni benden alıyor. Şimdi burada yerleştireyim domates şeylerimi.
Yani evim gibi kullanacağım burayı. Şey almadım. Kutsal damacana kaşası almadım. Limon almadım. Onlar bayağı bir ağırdı. Onları daha sonra e, öz, e, ayrıyetten alacağım daha sonra. Bunlar tamam. Şimdi şunu da koyalım. Şeyi de göstereyim size. Bu da tamam. Bunları böyle koyduk ya. Bunlar dursun. Bunları odaya koyacağım. Odada tek kişi kalıyorum. Yani çift kişilik odayı kiraladım. Kız arkadaş falan gelirse onu hallederiz. Bir de şu şeyi göstereyim size de ondan sonra bir şey söyleyeceğim size. Tutan fiyat. Bazıları diyor ya aldın da bir fiyatı da miyatı da bir görelim. Ona göre biz de karşılaştırma yapalım. Tutan toplu şurada elli sekiz elli sekiz sıfır bir altmış lira verdim. Gerisini geri verdi. Yani bu detaylarda girmek istemiyorum. Aşağı yukarı gösterdim size. Zeytinyağı yarım kiloluk on üç lira mı ne tuttu? on üç lira. Öyle. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne gerek vardı burada, git yemeğini ye falan filan böyle. Daha gittin o marketten aldın. Ne gerek vardı falan. O kadar cimrilik yapma, git rahat rahat ye iç. Kardeşim bu cimrilik değil. Tamam mı? Bir kere bunu söyleyeyim. Ben buraya bir haftalık iki haftalığına gelmiyorum Brezilya'ya. Tamam mı? Üç ay, altı ay, belki bir sene. Yani o durumu belli değil. Duruma göre değerlendireceğim. Şu kendimi de çekeyim de bari. Böyle şuradan da yapayım da orayı da dışarıyı da görün. Neyse. Neyse. Yani bu, bu olay şunu, şunu söylemek istiyorum. Ya madem param var da ne git git yemeğini ye şeyini falan restoranlarda orada burada niye böyle yapıyorsun? Bunlar var ya hep ayağını yorganına göre uzatacaksın kardeşim. Diğerleri mesela ben görüyordum. Şöyle çekeyim karşıya da böyle olmuyor. Diğerlerini görüyordum. Geliyorlar ilk haftadan falan yiyorlar içiyorlar karılarla, karılarla kızlarla yiyip içip ondan sonra para bitiyor. Paramız yok işte aç kaldık, sokakta kaldık. Türkler bize burada yardım etmiyor. Türkler Türklere burada destek olmuyor. Yok ya sen ye iç affedersin şahap. Ondan sonra para bitince Türkler bize yardım ediyor. Burada Türkler Türklere yardımcı olmuyor. Kimse bize yardımcı olmuyor. Yok ya bize mi sordun da geldin? Ha? Bana mı sordun da geldin buraya mesela?
Kardeşim bak ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorum, tamam mı? Ha bu bana, bunlar aldıklarım bana, bu mayonezi, yağdı, şudu bana bir ay yeter. Ötekilerde iki hafta, bir hafta, iki hafta her akşam şey yersem, salata yapıp yersem. Yani ben burada hesabımı kitabımı yapıyorum. Hesabıma, ayağıma, yorganıma göre uzatıyorum. Kendi yağımla kavruluyorum. Kimseden de bir kuruş para istemiyorum. Öyle ötekiler gibi geldik buraya da işte parasız kaldık da Türkler bize yardım etmiyor da bırakın o işleri kardeşim. Kimse kimseye öyle yani kimse sen sorduğunda mı geldin bize? Yok. Parayı yerken bize soruyor muydun? Yok. O zaman paran bitince de bize bir şey sormayacaksın. Bu olaylar böyle. Bunu da söylemek isteyeyim. Yani bana şu cimrilik yapıyorsun, şunu yapıyorum. Kardeşim ben ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Kendi yağımla kavruluyorum. Kimseden de bir kuruş para istemiyorum. Tamam mı? Ha, kendi paramı yiyorum kardeşim. Bu. Ama hesaplı kitaplı yapıyorum işimi. Bunu da söylemiş olayım da. Daha şey de var, onu da anlatayım. Dün akşam geldim. Ee, dün akşam geldim Salvador garına. Akşam vakti şimdi oralar geldiğimde gar kıyamet gibi toz toprak o yani ortalık kay, kaynıyordu orada. Yani şimdi kalk orada video çek de bilmem ne, aha ben geldim de işte şimdi buradan taksi tutacağım da cart edeceğim de cırt edeceğim de hiç gerek duymadım. Ben otobüsteyken orada otobüste yanımda olan bir Brezilya'ya dedim bak senin internetin var, şu şeye bir bakalım. Uber e, o otobüs garından e, Pelourinho'ya ne kadar gidiyor? Bir baktık aşağı yukarı yirmi yirmi beş real. Ama orada taksi şeyi vardı. Ee, Uber bende internet olduğu için olmadığı için Uber çağıramıyorum. Taksiye sordum ne kadar? kırk üç real dedi. Dedim ya Uber falan filan yirmi beş, yirmi yirmi beş şey falan yapıyor. Yani otuz falan olmaz mı? Yok dedi kardeşim, burası şimdi şey fix fiyat. Şimdi taksiciler de burada Uber'le şeye girmek için, e, rekabete girmek için bayağı şeyleri değiştirdiler yani güven sağlamak için. Parayı direkt orada havaalanındaki o taksi bürosuna veriyorsun. Adresi yazıyorsun Uber'deki gibi, adam sana getiriyor buraya, böyle yok. İşte yol uzadı da yol kısaldı da işte şuraya girdik de buraya girdik de muhabbeti yapmıyor. Parayı peşin veriyorsun, olay bitiyor. İtiraz da etmiyor. Adam seni aldı mı, kabul etti mi şoför, taksi şoförü getiriyor kapıya kadar bırakıyor. Ha, bunu da söylemiş olayım. Hadi bakalım daha sonra devam ederiz. Evet, Salvador'dayım. Ee, Pelourinho'da her zamanki gibi kaldığım hostelde, okyanusa bakan e, hosteldeyim. Şimdi bir Türk salatası yapacağım kendime. Hava çok sıcak burada dışarıda, o yüzden dışarı çıkmıyorum. Şu anda öğleden sonra iki, iki buçuk, üç civarları.
Ee, ben şey yaptım biraz şeylerimi yıkadım. Tişört, mişört, külot falan. Onlar hem hava sıcak havanın, hava güneşli havanın sıcağından faydalanarak onları kurutuyorum. Hem de burada işte salata yapıyorum, Türk salatası. Şöyle mutfağı biliyorsunuz artık, daha önceki videolarımda gördüğünüz mükemmel, burası tertemiz. Ben de şu ilerideki otelde şey odada kalıyorum, tek çift kişilik tek başıma kalıyorum. İşte bayan arkadaş falan gelirse beraber kalırız. Bu şekilde ben buraları çok seviyorum. Bu hosteli çok seviyorum. Şu anda çok sıcak olduğu için biraz havanın serinlemesini bekliyorum. Ee, şöyle beş altı civarı olmasını bekliyorum. Orada da ben de işte hem banyomu yaptım hem şeylerimi yıkadım. Tişörtümü falan yıkadım. Hem de o arada öğle yemeği olarak salata yiyeceğim. Ee, Türk salatası yapacağım. Burada görüyorsunuz büyük salata, bayağı büyük burada. İşte domates, biber, soğan, sirke, zeytinyağı, bir de mayonezli ekmek ya süreceğim, yiyeceğim kendime. Bu şekilde kendimi de çekeyim. Keyiflerim yerinde. Bu üç günlük yol yorgunluğunu atmaya çalışıyorum üzerimden. Ee, güzel. Şimdilik buralardayım. Bir ay falan kalırım aşağı yukarı burada. O arada da dediğim gibi Paraty'ye verdiğim teklif, kadın kadından haber bekliyorum. En güzel teklifi ben vermiştim ve de oradan e, umutlu bir cevap bekliyorum. Onun işte Ekim ayının sonunu bekliyorum. Burada da o, o şeyi, fırsatı değerlendiriyorum. Yani boşa beklemeyeyim orada Paraty'de. Burada bekleyeyim. Yani hem de burada güzel dinlenmiş olurum. Şöyle karşıya çevireyim. Hem burada dinlenmiş olurum. Bildiğim, tanıdığım bir yer. Burada vakit de daha güzel geçiyor benim için. Bu şekilde. Mutfakta böyle. Dediğim gibi buraların da keyfini çıkarıyorum. Bak şimdi sesi duyuyor musunuz? Bak şimdiden başladılar. Tamburlar, müzikler, karnavala hazırlıklar başladı. Şöyle biraz daha göstereyim de. Fazla güneş var. Böyle yavaş yavaş başladı hazırlıklar. Evet. Bir de buranın da tadını alalım, çıkaralım. Madem e, geziyoruz, şey yapıyoruz. Hem burada da arada bir bakacağım e, şeylere, e, hostellere, kiralık hostellere ama büyük ihtimal ben Paraty'deki hostelde daha çok odaklanacağım. E, bakalım. Şuradaki kadını da görüyorsunuz. K, şöyle iki yapayım. Bahia'nın e, yöresel kıyafetlerini giyip burada turistlerle fotoğraf çektiriyor. Öyle şimdilik.
Şimdi tekrar bir yapayım da. Hadi görüşürüz. Ben şey yapayım, salatamı bitireyim. Ondan sonra da yiyeyim güzelce. Böyle. E işte karınca kararınca elimizden geldiğince böyle kendimize bakmaya çalışıyoruz. İşte eldeki şartlarla uyum sağlıyoruz kardeşim. Dediğim gibi kendi yağımla kavruluyorum işte böyle. Hadi görüşürüz. Evet, salatamızı yaptık. Şöyle bol bol domates, salata, soğan ve acı biber koydum. Evet. Sirke, üzüm sirkesi ve zeytinyağını da koydum. Şimdi birazdan bu ekmeğin içine şey yapacağım. Ee, mayonezi koyacağım. Mayonez kuvvet güç veriyor. Öyle salatayla beraber yiyeceğim. İşte eldeki imkanları böyle fazla, dediğim gibi kendi yağımızda kavruluyoruz. Kimseye muhtaç olmadan Allah'a şükür. Böyle e, keyfimizi çıkarıyoruz. Ta, tatilimizi çıkarıyoruz. Yani öyle dediğimiz gibi yani orada harca para, burada harca para, o öyle yok kardeşim. E, şeyli gidiyoruz, hesaplı gidiyoruz. Ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Kimseye de Allah'a şükür muhtaç olmuyoruz. Keyfimize de bakıyoruz. Hadi bakalım. Ben şimdi bunları bir yiyeyim. Ondan sonra dolaplarda orada bunları, bu şeyleri dolaplara koyacağım birazdan, buzdolaplarına. Keyfim yerinde bu şekilde. Hava sıcak. Biraz havanın durmasını bekliyorum. Serinlemesini bekliyorum. Şöyle bir saat dört beş olsun da beş, hatta beşi bulsun. Ondan sonra karnımız tok bir şekilde. Belki dışarıda da hafiften bir şeyler atıştırırım. Hadi bakalım. Böyle. Aha, şimdi burada demin yemeği yedim de salatayı. Aklıma burada kankayla beraber şey yaptığımız geldi. E, makarna yapmıştık, spagetti. O hatırladınız mı? Şurada Arjantinli kızla Kolombiyalı adam, çocuk adam vardı. Arjantinli kızı kıskanmıştı bizim kanka. Şuraya geçip uzanmıştı, kitap okumaya başlamıştı. Neydi o günler be? Vay vay, kankaya bakalım burada karşı, karşılaşacak mıyız tekrar? Hayat böyle geçip gidiyor, ne yapalım? Anılar kalıyor. İşte bir Fransa'da bir mezar taşının üzerinde bir yazı görmüştüm. Hayat akıp gider, hatıralar sonsuza dek kalır diye. Hayat gerçekten akıp gidiyor. Ama hatıralar hep sonsuza dek kalıyor kafada, akıllarda.
Bazıları güzel hatıralar, bazıları hüzünlü hatıralar. Böyle işte, ne yapalım? Takılıp kalmayacaksın geçmişe fazla. Ha, saygıyla anacaksın olanları da. Hayata da devam edeceksin, tutunacaksın hayata. Tutunmadan başka yok. Yoksa depresyona girersin. Ah o keşkeler, ah o keşkeler var ya keşkeler. İşte o keşkeler takılıp kalmayacaksın. Takılıp kaldığın anda o keşkelere bunalıma girersin. Depresyona girersin. Neyse uzatmayayım. Bizim de çok keşkelerimiz var. Benim de çok keşkelerim var da. Ya bazen işte böyle aklıma geliyor, hüzünleniyorum. Ama toparlamaya çalışıyorum kendimi işte böyle. Yeni yerler gezerek, yeni insanlar tanıyarak hayatı akışına bırakıyorum. Ne yapalım? Ha, ben dediğim gibi kendi kimseye zarar vermeden, kimseyi kırıp dökmeden kendi hayatımı yaşamaya çalışıyorum. O yüzden kadınların da kalbini kırmadan, yani fazla umut vermeden bu şekilde ne yapalım? Yani egoist davranmıyorum, bencil davranmıyorum. Kendi başıma yaşaya, yaşamaya çalışıyorum. Bu şekilde bakalım ne olacak. Hadi bakalım.